Vikingler sadece balta sallayan barbarlar değildi. Onlar doğanın dilini bilen, savaşın psikolojisini kullanan, tanrılarla konuştuğuna inanan bir halktı. Savaş başlamadan önce çığlık atarlardı. Çığlıklar duyulduğunda düşman daha kalkanına uzanmadan diz çökermiş. Onlar buna kalkan duvarı değil, çığlık duvarı derdi. Kurt kapanı taktiğiyle düşmanı sahte bir zafer hissine sokar, sonra dört yandan kuşatarak yok ederlerdi. Onlar için savaş akılla kazanılan bir sanattı. Ama asıl korku denizden gelirdi. Viking gemileri gece sessizce yanaşır, sabah olmadan kaybolurdu. Dalgaların üstünde süzülen gölgeler gibiydiler. Her savaş bir ibadetti. Thor için, Odin için, Freya için, bir Viking için ölüm, son değil Valhalla'ya açılan bir kapıydı. Viking savaşçıları yalnızca erkeklerden oluşmazdı. Bazı kadınlar Freya'nın izinden gidip balta kuşandı, kalkan taşıdı. Onlara Skjaldmer derlerdi, yani kalkan kızları. Valhalla'ya gidecek kadar cesur dövüştüler. Vikingler savaşı sadece kazanmazdı, onu yaşardı. Savaşı bir ritüele, korkuyu bir silaha çeviren tanrıların çocuklarıydı onlar. Sislerin ardından gelen çelik adımlar kalkan sesleriyle yankılanırdı. O ses duyulduğunda artık çok geçti.